Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz'le beraber, neydi Deniz oyunun ismi?
Devious Lick Simulator.
Oynuyoruz. Arkadaşlar Deniz'i
Yani siz anladınız siz.
tanıyorsanız takip edebilirsiniz. <laughs> Tanıyorsanız takip edebilirsiniz ne ya? Takip edebilirsiniz. Deniz'in kanalında Deniz Samet.
Evet, şimdi ben biraz yazarak bulabilirsiniz. Şimdi ben Mehmet'e göre birazcık da güçlü kaldığım için Mehmet'e birazcık pet vereceğim.
Arkadaşlar bu benden gizli çalışmış, oynamış. Ve biz videodan önce konuştuk, bana pet verecek.
Ben sana dedim ama.
Ama arkadaşlar bakın az veri, az çalıştı, az yani.
Evet, şimdi seni
Az kasıldım dedi. Arkadaşlar kusura bakmayın.
al canım benim.
Kusura bakmayın, birazcık konuşma özürlüsü oldu.
Bir saniye, ben yanlışlıkla bütün petlerimi verdim.
Boş ver, boş ver, benim oldu arkadaşlar.
Bir saniye abi.
Arkadaşlar bu kanalımıza olan ilk videomuz. İnşallah büyürüz. Enes Batur'u geçme hayalimiz
Ben sana peti verebildim mi lan?
verdin. Arkadaşlar gücüme bakın.
Verdim mi?
<laughs> Arkadaşlar gücüme görenler bir kalp atsın.
Şimdi ben...
Çok güzel gücüm.
Evet, ben gördüm, ben uzaklaşıyorum.
Gel lan buraya. Arkadaşlar Deniz tabii ki de her zaman belki ya Aytu'yla da video gelebilir. Çünkü o şu anda müsait değil galiba.
Evet. Abisi PC'de.
Evet, abisi bilgisayarda.
<laughs>
O yüzden gelemeyebilir ama diğer videolarda kesinlikle o da gelir. Bakın kesinlikle diyorum, garanti.
Evet.
Arkadaşlar oyunun Türkçesi birazcık değişik.
Zaten
Sapık yalama oyunu diye bir şey. Neden böyle bir şey yaptıklarını da bilmiyorum.
Sapık Yalama Simulator da bakın. Bence oyunun ismi değil. Devious Lick Simulator. Yani nasıl desem Translate'in acizliği olabilir. Veya oyunun yapımcısı sapık olduğu için olabilir.
Evet, büyük ihtimalle öyle olabilir. <clears throat> Kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş bile. <clears throat> Arkadaşlar ne diyelim? Diyecek bir şey bulamıyorum ilk video olduğu için.
Ne diyeyim? Abi like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen, like atın, abone olun. Abone olmayanları akşam gelip Shiny Pig'i öpsün.
Dın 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 dın.
<laughs> Abone olmayanları akşam gelip Shiny Pig'i öpsün.
Ne? <clears throat> What? <laughs> What?
Shiny Pig. Arkadaşlar şu gücümü bir değiştirelim ya artık. Bıktım. Bu şu.
Kanka biz bunları dövüyor muyuz? Yalıyor muyuz? Belli değil ki.
Aynen yalnız oyunun değişik ya. Tamam güzel, onda bir diyeceğim bir şey yok oyuna da.
Yani oyun yapımcısı sapık mı diye düşünüyorum. Bu arada Mehmet sana verdiğim petlerin değerini gördün herhalde.
Efendim Deniz? Gördüm.
Kaç kat para verdiklerini.
6 kat. Çok az ya.
Benimkiler 11 kat veriyor.
Evet arkadaşlar, Deniz bana video sonunda söyleyecek.
Evet. <laughs> Gerçekten öyle olacak bu arada. Ya ben parçalıyorum da siz neden parçalamıyorsunuz? Tamam, benden daha çok onlar var.
Arkadaşlar okul olduğu zaman pek fazla video atamayabiliriz. Çünkü adı üstünde ya, okul var adı üstü. O yüzden
Arkadaşlar okul tatil, ben yine video atmıyorum. Şimdi bahane etmeyelim ya.
Deniz zaten çok az video atıyor. Atsa da Minecraft'tan falan vesaire falan atıyor. O yüzden
Yok kanka ben en son ne attım lan söyle.
artık bilmiyorum ki ben <laughs> izlemiyorum. Evet arkadaşlar, Deniz bana şu anda
Evet, siz Mehmet olmayın diyorum. İzleyin.
izlemeyin arkadaşlar. Bana dislike atın, dislike.
Evet arkadaşlar bundan sonra Mehmet video tek devam ediyor. Görüşürüz.
<laughs> Cidden gitti mi? <laughs> Yok. Ya şurada bir sürü finish collecting 18 items diyor.
Tek devam edecektim de.
Ve bende hala yok.
<laughs>
Oo, 1000 lira.
Ben arkadaşlar benim kanalın genel içeriği Minecraft ama her şeyi atıyorum.
Aynen may. Katalog değişiyor çocuk. Şekilden şekile giriyor.
En son Melon Playground attım ama genellikle Minecraft atarım.
Arkadaşlar korku videosu atmamızı istiyorsanız beğenin.
Ben attım zaten. Ben FNAF attım.
Oh ya yok. The Mimic falan. Spectre.
Spectre atarım bak. Oranın uzmanı benim.
Uzmaz.
Uzması benim arkadaşlar. Ben her yere uzarım.
<laughs> Sen ilk önce bence Türkçeyi öğren. Arkadaşlar tuvaletten birisi 15, birisi 100, 150. Acaba bunun sebebi ne?
Dın dın dırır.
Al, hemen fesat düşünen Deniz.
Yok yani o şey farklı usta yapmış onu. <laughs> Muhittin abi diğerini Osman abi yaptı.
Haha, değil mi? Hı hı.
Arkadaşlar işte bu yüzden Deniz'e abone olmayın.
Ya arkadaşım ben gömülmeye mi geldim ya?
Tabii ki de her zaman.
<laughs> Vazifemiz.
<laughs> Vazife. Sel dedik. Uy, zengin oldum. Ben bu ülkeyi terk ediyorum arkadaş. 11.000 dolarım var. 11.000 dolar kaç lira yapıyor?
11'i 150.
He arkadaşlar ben gidiyorum, 160.000 TL yapıyor. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Melih'i de Amerika'ya götüreceğim.
Evet, parayı bulduk kalktı. <laughs> Kendim sansürledim orayı.
Aynen. Ne yapacaktım ben ya? Heh.
650 paya güç mü güçlendirir ya?
Bug mı alsam?
Güç mü?
Çanta mı alsam yoksa güç mü alsam? En iyisi kaçmak.
Kanka senin çanta almana gerek yok. Sen zaten güçlüsün.
Espri miydi, övme miydi belli değil.
Ben bir yandan Mehmet'e mi şey yapıyorum ya?
Arkadaş yap.
Kanka bir pet çıkarmışım.
Pet pet. Uy.
Kanka petin gücünü söyleyeyim mi?
Söyle.
200 hasar çarpı 14 para.
Kanka bir pet ve.
Hayır. Yeter lan, sömürdün beni zaten.
Alt tarafı iki pet verdin ya.
3 3 3
Cani. Senin alet pislik.
3 3.
Yok lan. Ben bir tanesi kendim çıkart.
Harbi 3 pet vermedim mi lan?
Arkadaşlar bir saniye.
Şu an gibi koşuyor, çok hızlı.
Aynen.
<laughs> O sırada Mehmet ne diyor bu?
Arkadaşlar biz izninizi. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun çünkü vaktimiz de dolmak üzere zaten. Şu ticaretimizi yapıp bitirelim videoyu. Adam ticaret attı, ticareti reddetti. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bir saniye kardeşim. Bye.